Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere hangi dersi hangi hocadan dinlediğimi ve bu dersleri nasıl bir düzende çalıştığımı anlatacağım. İlk olarak tarih dersinden başlayalım. Ben tarih dersini ilk olarak Ramazan Yetkin'in videolarını izleyerek başladım. Ramazan Hoca'nın toplamda 108 videodan oluşan bir ders anlatım video serisi var. Videoların ortalama süreleri 40-45 dakika civarında. Hızını eğer 1.25-1.5'a alırsanız çok hızlı bir şekilde ilerletebileceğinizi düşünüyorum. Neden önce Ramazan Hoca'yı dinlemeyi tercih ettim? Çünkü Ramazan Hoca'yı geçen sınava girişimden de biliyorum ve ilk olarak eğer bir bilgi temeliniz yoksa Ramazan Hoca ile bu temeli oluşturabilirsiniz. İlk olarak ondan dinleyerek şablonu oluşturdum. Ardından yine benim hocamın hocalarından Yasin Korkut'un videolarını dinledim. Yasin Korkut'un videoları da toplamda 103 videodan oluşuyor. Yasin Hoca'da maalesef en son 1932-39 arası dış politika var. Yani çağdaş Türk tarihi yok videolar arasında. Toplam 103 video. Yasin Hoca'nın farkı konuları çok detaylı anlatıyor. Yani aslında sınavda karşımıza çıkma ihtimali olan her bilgiyi vermeye çalışıyor. İzleyenler bilirler, bu da yeter mi yetmez, bu da yeter mi yetmez diyerek birçok bilgi veriyor. Ve eğer Ramazan Hoca ile bir temel oluşturduysanız üstüne bir şeyler katmakta Yasin Hoca'yı ben şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok çok verimli bir ders anlatış şekli var. Ben notlarımı Ramazan Hoca'nın ders anlatımıyla tutmuştum. Daha doğrusu ben ders anlatırken video sırasında değil, konu anlatım kitabını alıp oradan tutmuştum notlarımı. Çünkü ben videoları bölerek izlemeyi sevmiyorum. Notlarım Ramazan Hoca'nın anlatımıyla tutulmuş notlardı. Ama Yasin Hoca'yı dinlerken de eğer o notlarımda eksik olan, Ramazan Hoca'nın söylemediği ama Yasin Hoca'nın bahsettiği şeyler varsa notlarıma ilave ettim. Böylece aslında bayağı kapsamlı bir not haline geldi notlarım. Bunlardan sonra en son olarak bir de Aydın Yüce'nin 2019 genel tekrar konu anlatım videoları var. 2019 olması hani benim için bir problem oluşturmadı. Çünkü zaten konular öyle aman aman değişen konular değil. Aydın Hoca'yı da şu açıdan çok tavsiye ediyorum. Tam olarak sınavda çıkacak sorulara yönelik anlatıyor ve genel tekrarı bunun üzerinden yapıyor. Yani bunun öncesinde siz Aydın Hoca'yı dinlemeden önce birkaç tane soru bankası çözdüyseniz eğer gerçekten fark edeceksiniz ki Aydın Hoca tam olarak o soru bankasında çıkacak sorulara yönelik anlatıyor dersi. Bu da insana sınavda çıkabilecek şeylere ağırlık verdiğine dair bir güven oluşturuyor. Zaten toplamda 40 videodan oluşuyor genel tekrar videoları. O yüzden mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Aydın Hoca'da çok hoşuma giden bir diğer özellik ise konular arasındaki bağlantıları çok güzel kurarak anlatıyor. Yani eğer bir konu başlığıyla ilgili farklı farklı yerlerde onunla ilgili bilgiler varsa Aydın Hoca tekrar yaparken o bilgileri alt alta toplayarak bir tablo şeklinde veriyor. Bu sayede biz not alacağımız yerlerde de çok kolaylık sağlıyor. Akılda kalma ve bağlantı kurma açısından da çok büyük bir kolaylık sağlamış oluyor. O yüzden genel tekrarınızı mutlaka Aydın Hoca'dan bir hızlandırarak üstünden geçin diyorum. Ben Aydın Hoca'yı 1,5-2 bazen hızla dinliyorum ve eğer konuyu zaten az çok bilirseniz bu hız sizin için hiç fazla gelmiyor. Hızlı hızlı bu videoları üstünden geçmiş olabiliyorsunuz bu sayede. Coğrafya dersine gelecek olursak coğrafyayı ben ilk olarak Engin Eraydın'dan dinledim. 2020 KPSS Coğrafya Konu Anlatım serisi toplamda 43 videodan oluşuyor ve videoların ortalama süresi yine yarım saat 40 dakika civarında. İlk olarak Engin Hoca'yı tercih etme sebebim Engin Hoca'nın konu anlatım şekli çok açık ve net şekilde anlatır. Yani çok duru anlatır her şeyi. Kafanıza soru işareti bırakmayacak şekilde çok anlaşılır anlatıyor. O yüzden ilk olarak ben Engin Hoca ile konuyu öğrenmek istedim. Ve videolarını seyrettim. Ardından Engin Hoca'nın videoları bittikten sonra Benim Hocam yayınlarının hocalarından Bayram Meral'in 2020 KPSS Coğrafya konu anlatım videolarını izlemeye başladım. Bayram Hoca'nın da toplamda 33 tane videosu var ve video süreleri yine ortalama yarım saat 40 dakikadan oluşuyor. Bayram Hoca'nın artısı Engin Hoca'ya göre şu: Bayram Hoca çok güzel harita kullanıyor dersi sırasında. Yani eğer harita bilginizin böyle sağlamlaşmasını, artık haritanın kafanıza iyice oturmasını istiyorsanız mutlaka Bayram Hoca'nın bu konu anlatım derslerini izleyin. Zaten önceki videomda da göstermiştim. Bayram Hoca'nın bir de haritalarla coğrafya diye bir kitabı var. Dersinde de doğrudan o kitabıyla işliyor aslında. Yani o ekranda gördüğümüz haritalar kendisinin o kitabında yer alan haritalar. O haritalarla birlikte dersi de dinlerseniz hem orada hem önünüzdeki kaynakta harita bilginizin çok çok ilerlediğini göreceksiniz. Coğrafya için de harita bilgisinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten eğer onu oturtursanız birçok şeyi halletmiş oluyorsunuz. O yüzden yine hızlandırarak, yani zaten Engin Hoca temel oluşturursanız ya da oluşturduysanız bir hocada, Bayram Hoca ile bu işi çok pratiğe dökebilirsiniz. Bir de Bayram Hoca dersleri sırasında çok fazla kez tekrar ediyor. Defalarca, hatta bazen sıkılıyorsunuz bile yani sürekli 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 tekrar ettiği için isteseniz de istemeseniz de öğreniyorsunuz. Zaten kendisinin sloganı da bu. İsteseniz de istemeseniz de öğreneceksiniz diyor. Gerçekten bunu başaran bir hocamız. O yüzden Bayram Hoca'yı da dinlemenizi tavsiye ederim. Bir de Mehmet Eğit Hoca'yı tavsiye ediyorum. Mehmet Eğit Hoca'nın konu anlatım videolarını izlemedim ben tamamen. Ama kendisini YouTube kanalından takip ettiğim kadarıyla kendisi haritalar üzerinden doğrudan sınava yönelik madenleri, gölleri, dağları vesaire aklımızda kalması zor olan şeyleri tekrar tekrar videolar çekerek haritalar üzerinden anlatıyor. Böyle ufak kısa videolar akılda kalacak şekilde kodlamalarla birlikte videolar çekiyor. Onları da tekrar problem yaşadığınız ve unuttuğunuz konuları Mehmet Eğit Hoca'dan dinleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Kendisi de gerçekten çok akılda kalacak şekilde anlatıyor. Sıra geldi vatandaşlığa. Vatandaşlık için ben sadece tek hoca tercih ettim. O da Emrah Vahap Özkaraca Hoca. Kendisi yine Hoca Web'tenin hocalarından biri. Toplamda 51 videodan oluşan video serisiyle dersi çok verimli bir şekilde anlatıyor. Ben başka hocayı dinleme ihtiyacı hiç hissetmedim. Çünkü çok güzel örnekler vererek, akılda kalacak şekilde tekrar tekrar ders içerisinde anlatarak çok güzel anlatıyor dersi gerçekten. Kendisinin video ders notunu da almıştım ben. Onun üzerinden gittim ders çalışırken de. O yüzden sadece onu dinleyerek ve onun kaynaklarına bakarak vatandaşlık konularına çalışmış oldum. Şimdi gelelim dersleri nasıl çalıştığıma. Öncelikle tarih dersinden başlamak istiyorum. Tarih dersini Ramazan Yetkin'in videolarını dinleyerek onun konu anlatım kitabından notlarımı çıkardım. Ben notlarımı biraz büyük büyük yazarak tutuyorum çünkü küçük oldukları zaman beni biraz bunaltıyorlar. O yüzden biraz kalın görünüyor notlar ama içerik hepimizinki gibidir ortalama. Burada eksik olan notları da dediğim gibi yine Yasin Hoca'dan ve Aydın Hoca'dan dinlediklerimle üzerine ilave ediyorum. Bu notları baştan konu konu ayırarak, mutlaka okuyarak, altını çizerek, aklımda tutmaya çalışarak birkaç kez tekrar ederek öğrenmeye gayret ettim. Ondan sonra ben bunu ikili çalışmaya ben çok değer veriyorum ve benim için çok faydalı oluyor. O yüzden artık evde sizin yanınızda kim varsa, annem bana çok yardımcı oldu sağ olsun bu konuda. O yüzden ben annemle karşılıklı olarak çalıştığım yerleri ona sordurdum ve ona anlattım öğrendiğim şeyleri, hikayeleri, artık ne dinlediysem derste. Bu sayede gerçekten çok çok kalıcı oluyor aklınızda. Böyle ikili çalışma yapabileceğiniz birisi varsa mutlaka deneyin. Varsayalım ki yok. Bu sefer kendi kendinize karşınızda bir an var da onu anlatıyormuş gibi yapabilirsiniz. Hiç bunu dahi yapmasanız, yazdığınız notu sesli okusanız bile sessiz göz gezdirmenizden çok daha faydalı olacağını göreceksiniz. Bu notları böyle dediğim gibi çalıştıktan sonra soru bankalarına çözmeye başlıyorum zaten. Her bölüm çalıştıktan sonra soru bankalarından o bölümle ilgili soruları çözdüm. Ben genellikle soru bankası soru bankası giderek çözmeyi tercih ettim. Yani birkaç soru bankasını aynı anda çözmeyi ben çok sevmiyorum. Nedense benim tarzım daha çok bir kitap bittikten sonra diğerine geçmek. Çünkü ben aynı yerde çok uzun süre orayı çalışınca ben çok sıkılıyorum ve konu hiç bitmeyecek gibi geliyor. Özellikle tarih dersinde ben bunalıyorum. Bir an önce bitsin istiyorum. O yüzden kitap kitap bitirmek bana daha iyi geliyor psikolojik açıdan. Beni daha çok tatmin ediyor yani. O yüzden ben bir konuyu dinledikten sonra, çalıştıktan sonra sorularını çözdüm. Sorularla ilgili yapamadığım şeyler olduğu zaman da bir deftere bunları yanlış olan sorularımı not ettim. O da mesela bu defterimi böyle kullandım. Bu deftere gördüğünüz gibi yanlış olan sorunun cevabında benim bilmediğim bilgiyi yazdım. Yani doğrudan sorunun tamamını değil de atıyorum Posta Teşkilatı ve Karantina 2. Mahmut dönemi diye kısaca not aldım. Orada bilmediğim, yanlış yaptığım bilgiyi böylece burada toplamış oluyorum. Ondan sonra dönüp komple çalıştığım zaman aslında soru bankasında yanlış yaptığım şeyleri de öğrenmiş oluyorum. O yüzden özellikle böyle bir defter yapmanızı çok ciddi tavsiye ederim size de. Böyle bir defter tutmanın bir diğer avantajı da bütün soru bankalarında yaptığım yanlışları aynı defterde tutuyorum ve eğer bu deftere çalışmadan başka soru bankasını çözersem görüyorum ki aynı hataları yapmışım ve aynı sorular çıkmış. O yüzden kendinizi ölçmek ve analiz etmek için çok güzel bir defter. Şimdi mesela dönüyorum bakıyorum ama ben bunu şimdi öğrendim, bunu da öğrendim, bak bunu öğrenememişim hala falan diye kendimi de ölçebiliyor oluyorum. O yüzden defteri de önemsiyorum. Bir diğer nokta da videomda da göstermiştim önceden. Sen bilirsin. Yine soru cevap. Yine ben bunu annemle yaptım. Bir de bu tekrar kitabı. Bu tekrar kitabında da benim konu anlatımda dinlemediğim şeyler de vardı. Onları da çalıştım. Onun dışında doğrudan soru cevap olduğu için kısa kısa bilgiler. Onları da üstünden hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz sıkılmadan. Tarihte özellikle sayısal bölüm okuyanlar için muhtemelen sıkılmak en büyük dert. En azından benim için öyle. Bir an önce sıkılmadan yapmak istiyorum hep tarihle ilgili yaptığım şeyleri. Bunlar gerçekten daha eğlenceli, daha faydalı olabilecek şeyler benim açımdan. Sizlere de böyle yapmanızı bir denemenizi tavsiye ediyorum. Coğrafyaya gelecek olursak ben coğrafyadan ayrıca kendim not tutmadım. Engin Hoca'nın konu anlatım kitabı bana çok yeterli geldi. Yani bundan ekstra kısaltmama gerekecek bir şey olduğunu düşünmedim. Zaten ince bir kitap. İçeriğini de gösterecek olursam burada zaten her şey çok özet şekilde tutulmuş. O yüzden tekrar bir not tutmak ihtiyacı hissetmedim ben. Bu kitap üzerinden okuyarak, altını çizerek çalıştım. Eğer buradan sadece hani böyle ezberlemem gereken yerler varsa küçük kağıtlara yazarak onları ayrıca kenarda tuttum ve onlara çalıştım. Böyle konuyu bitirdikten sonra yine her konudan sonra kendi yine Engin Hoca'nın soru bankasından soruları çözdüm. Bilemediklerimi Yine not aldım. Bu sefer onları küçük notlara aldım. Çünkü coğrafyada birazcık daha soru ve konu yükü hafif olduğu için kağıtlar yeterli oldu. Ondan sonra böyle kendime dilsiz haritalar çıkardım. Bu haritalar internet üzerinde çokça bulabileceğiniz haritalar. Çeşit çeşit harita var. Dağların var, işte göllerin var, ovaların var, şehirlerin var. Bunların üzerinden kendi kendime öğrendiğim şeyleri doldurmaya çalıştım ve böyle böyle şehirlerin yerlerini, işte madenlerin yerlerini, dağların yerlerini hepsini hiçbir şeye bakmadan aklımdan öğrenmeye çalıştım. Bunu kaç kere yaptım gerçekten hatırlamıyorum. Çünkü benim harita bilgim hiç yoktu. Yani nerede olduğumu falan bilmiyordum o derece. O yüzden ben bunu çok yapma ihtiyacı hissediyordum. Çünkü harita bilmeden coğrafya olacak şey değil. Dilsiz haritalardan bu konuda ben çok faydalandım. Herkese de tavsiye ediyorum. Dilsiz harita kullanarak coğrafyada işlediğiniz bütün konuları tekrarını yapabilirsiniz. Her şeye böyle bir harita alıp nüfusu dahi siz bununla tekrar yapabilirsiniz. Artık burada bilmediğimiz bir şey olmaması lazım. Bu haritada bir şey söylendiği zaman o neredeydi diye düşünecek bir vakit harcamaya ihtiyacımız olmaması lazım. Bu konuda da dilsiz haritalardan faydalanabilirsiniz. Çok çok önemli. Ardından coğrafyada kullandığım en önemli materyallerden birisi de Bayram Meral Hoca'nın işte Haritalarla Coğrafya kitabı. Bayram Hoca'yı dinlerseniz zaten derste sürekli bu haritayı kullandığını göreceksiniz. Harita müthiş bir harita. Bayram Hoca'nın eline sağlık. Donanımlı bir harita hazırlamış. İçeriğinde gerçekten birçok şeyi bir arada barındırıyor. İşte oraya ait önemli turizm merkezlerini, madenleri, işte gölleri, dağları vesaire her şeyi bu harita üzerinde görebiliyorsunuz. O yüzden bu haritadan da çok faydalandım. Kitabın içeriğindeki diğer haritalardan da çok faydalandım. Onlar da hem küçük notlar alınmış şekilde hem haritanın üzerinde gösterilecek şekilde her şeyi barındıran bir harita kitabı. O yüzden bunun üzerinden de konu tekrar yapmak çok çok faydalı oluyor. Yine mesela buradan çalıştığınız konuyu dilsiz harita üzerine kendiniz işaretlerseniz iyice konuları pekiştirmiş olabilirsiniz. Coğrafya ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Vatandaşlıktaysa Emrah Vahap Hoca'nın ders notu, video ders notunu aldım ve bunun üzerinden konuyu dinledim ve bunun üzerinden takip ettim. Sonra bunun içerisinde aslında her şey gayet güzel yazılmış ama bende bir de şöyle bir şey oluyor. Böyle alt başlıkları bir tablo şeklinde görme ihtiyacı hissediyorum. Mesela bu kitap içerisinde bu başlıkların her biri açıklandığı için biraz kopukluk olabiliyor. Hangisi cezaydı, hangisi değildi falan gibi. O yüzden ben böyle küçük notlar tuttum. Bu çok fazla değil. Ufak hani bir 20-25 sayfalık falan notlar oldu. Ama aynı başlığın altındaki maddeleri ben bir arada görmenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu notlar üzerinden de genel tekrarlarımı rahatlıkla yapabiliyorum. Konuları bunlardan çalıştıktan sonra yine Emre Hoca'nın soru bankasından sorularını çözüyorum. Ve buradan da öğrenemediğim, daha doğrusu aklımda kalmamış olan şeylerin tekrarını yapıyorum. Vatandaşlığı da bu şekilde çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da içeriği burada son buluyor. Şimdi son olarak bir de şunu söyleyeyim. Neden bu kadar çok hoca izledin, niye bu kadar çok video dinledin falan diye düşünenler olabilir ama bunu bir zaman kaybı olarak görmüyorum ben arkadaşlar. Bir kere hızlandırarak izlediğiniz zaman kesinlikle bu bir zaman kaybı olmuyor. Çok hızlı bir şekilde yarı yarıya hemen hemen sürelerde o videoları tamamlayabiliyorsunuz. Not tutmadığınız zaman zaten çok hızlı ilerlemiş oluyorsunuz. Bir de her hoca farklı yerlere ağırlık veriyor. Farklı noktalara dikkat çekiyor. Başka bir şeye önem veriyor. Böyle olduğu zaman da gerçekten sorularda birinin söylediği olmuyor, öbürünün söylediği aklınıza geliyor ve çok fazla kapsamlı düşünebiliyorsunuz bu sayede. O yüzden her hocanın bakış açısı bana kıymetli geliyor. Tabii her hoca derken her önünüze geleni dinlemekten bahsetmiyorum.
Düzeyleri belli hocalardan bahsediyorum. O yüzden videoları ben zaman kaybı olarak görmüyorum. Tabii ki ne durumda? Ben bundan yaklaşık 5-6 ay önce çalışmaya başladım. O yüzden benim için video izlemek bir zaman kaybı değildi. Ama şu anda hani başlayıp devam ettirmesi gereken alan sınavları olanlar falan her dersten üçer hocayı dinlerlerse tabii ki yetişmez. Siz ona göre benim anlattığıma da dikkate alabilirsiniz. İçeriği en çok size hangisi faydalı olacaksa o hocaları tercih edip dinleyebilirsiniz. Umarım çektiğim video sizin için faydalı olmuştur. Eğer videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.